Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Türkiye'ye büyük övgü. Almanya'nın eski şansölyesi Gerhard Schröder, Rusya, Ukrayna'ya savaş açmış durumda. Bu konuda gücü yeten herkes bu çabalara dahil olmalı ve bu savaş durdurulmalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çabaları çok kıymetlidir, umuyoruz ki bu çabalar başarıya ulaşacaktır, dedi. Bu yıl dört üçüncüsü düzenlenen iki bin yirmi iki Kartepe Zirvesi ilk günü açılış konuşmalarıyla başladı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde her yıl dünyayı ve insanlığı ilgilendiren bir temayla toplanan zirvede bu yıl, dirençli şehirler ve şehrin dönüşümü konusu ele alınacak. Zirveye yirmi dört ülkeden üç yüz elli akademisyen ve ekonomist katılacak. Zirvede pandemiyle sarsılan, iklim değişikliğiyle ilgili dünyanın yakın geleceğine dair senaryolar ele alınacak. Zirvenin açılış konuşmacılarından olan Almanya'nın eski şansölyesi Schröder, Kartepe Zirvesi ileriye yönelik adımlar atmamızı sağlamaktadır. Buradan çıkan neticeleri iyilik için kullanabiliriz dedi. Türkiye'ye sempatisiyle bilinen, iç ve dış siyasette izlediği tutarlı politikalarla tanınan eski Almanya Şansölyesi Gerhard Schröder, nazik davetlerinizden ötürü Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. iki bin yirmi iki Kartepe Zirvesi Dirençli Şehirler temasıyla gerçekleşiyor. Bu temayı seçmek, şehrin dönüşümüne odaklanmakla aslında en önemli konuya parmak basıyorsunuz. Şehir ve kentselleşmenin sorunlarını görüp bunu kalkınma durumuna çevirmek zorundayız diye konuştu. Türkiye ve Almanya'nın özel sorumlulukları olduğunun altını çizen Schröder, Türkiye ve Almanya'nın fikir birliğinin olduğunu söyledi. Schröder, iki ülkenin küresel barış savunuculuğu ve çerçevelere dayanan fikirler konusunda da birliği var. Küresel serbest ticaretin desteklenmesi konusunda da ülkelerimizin ortak noktaları vardır. Birçok konuda ortak çabalarımız var. Çok taraflılık küresel sorunları çözmekte elzemdir, çevrenin korunmasında da el ele çalışıp bunu gerçekleştirmeliyiz. Tek bir küresel güç bütün bu sorunları tek başına çözmeye yetmeyecektir. Dolayısıyla bölgesel işbirliğinin özellikle komşu ülkeler tarafından önemsenmesi kalkınma ve halklarımızın barış içinde yaşaması çok önemlidir ifadelerini kullandı. Avrupa Birliği için hangi ülkenin değeri büyük dersek bunun cevabı Türkiye olacaktır, diyen Schröder, Türkiye güçlü bir ülkedir, Türkiye güvenilir bir NATO ittifakıdır. Bizlerle terörizmle mücadele konusunda fikir birliğindedir. Türkiye, Avrupa ve Asya'nın arasında önemli bir konuma sahiptir. Türkiye çatışmaların alanını kesecek güce sahiptir kendi bölgesinde, ne yazık ki Avrupa'da bunun değeri bilinmemektedir. Doğru yaklaşım çok taraflılık olacaktır. Bu zirvenizin başlığıyla ilişkili. Dirençli şehirler ve şehrin dönüşümü. yirmi birinci yüzyıl şehirlerin zamanı olacak. Hepimizin bu noktada uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. Uzun vadede biz yine aynı dünyada yaşayacağız. Ortak bir algıda toplaşıp sera gazı emisyonlarını azaltıp, iklim değişikliği.